Düzenli bir şekilde ve istisnasız, düzenli bir şekilde sistematik olarak istisnasız bir yolsuzlukla hiç karşılaşmadım bugüne kadar. Tarihin en büyük yolsuzluğu, tarihin en büyük yolsuzluğu. Bu sadece 7 ihale değerli arkadaşlar. 1993'teki İSKİ skandalı bunun yanında devede kulak kalır. Göreceksiniz önümüzdeki günlerde. Devede kulak kalır. Onun için sizin de sorumluluğunuz var. Önce baskını buraya yapın, baskını. Şu ara halen biz bu görüşmeleri devam ederken orada ihale yapılıyor ve belediye soyuluyor, devlet soyuluyor. Kelimeleri de bilerek seçiyorum değerli arkadaşlar. Tam bir organizasyon ve bugüne kadar bu şirkete 1.8 milyar liralık ihale verilmiş, 1 milyarı fazla, 1 milyar 50 milyon lirası soygun, hırsızlık, hırsızlık, hırsızlık.